Bayram Tosun'un kaybına 13 yıldır ortalıklarda yok. Oğlu Aşkın burada bizimle birlikte, birazdan annesi de İmran Hanım da canlı yayında olacak. Ama benim şöyle kafam karıştı. 2009 yılından beri ortalıklarda yok ya Aşkın baban.
Evet.
Şimdi babanın telefonu eve bayağı yakın bir yerde bulunmuş. Şimdi ortalıklarda yok, 13 yıldır ortalıklarda yok. Bayram Bey'in telefonu eve 1-2 dakika uzaklıktaki bir mesafede bulunmuş. Evinize çok yakın. Acaba eve geldiği sırada mı başına bir şey geldi? Yoksa biri geldi telefonu evin oraya mı attı? Ya da aile üyelerinden biri, tanıdığı biri mi acaba Bayram Bey'i öldürdü? Çünkü Bayram Bey aileden de çok da fazla birileri tarafından çok da fazla sevilen biri değil maalesef. Öyle görünüyor. Sadece ablasına ve annesine çok düşkünmüş. Karısı da canlı yayında olacak. Hepsini konuşacağız. Ağustos ayında bir arama çalışmaları yapıldı. En son bulunduğu yerde hepsini izleyeceksiniz. Şimdi sevgili Aşkın'ın babasının hatırlatmasını izleyelim.
Özen gösterir, takım elbise giyer, boyasız ayakkabıyla dışarıya çıkmaz. Önce saçını tarar, yüzünü yıkamadan.
Süslü Bayram 13 yıl önce sır oldu. Oğlu cenazesinin peşine düştü.
Babam Muğla'ya ticaret amaçlı gidiyor. Bir iki dolu ceviz, bir iki dolu fasulye götürüyor. Ve birkaç gün gideceğini söylüyor.
Tamam.
İşte daha sonra babamın aradık aradık ulaşamadık.
Babanız kimin yanına gitti?
Muğla'ya Veysel abi var, köylümüz.
Heh.
Ya zaten onun yanına uğruyor adam, söylüyor geldi yanıma diye.
Hı hı. En son onun yanına gidiyor.
Ya oraya gidiyor, işte yarım saat bir saat kalmış, ben gidiyorum döneceğim geriye demiş. Çıkış bir daha da yok yani.
En son ne zaman haber aldınız? Yani Denizli'ye dönmüş olabilir mi? Onu merak ediyorum. Çünkü telefonu Denizli'de bulunuyor.
Emniyet kayıtlarında telefonun son kapandığı yer Muğla.
Hı.
Ama telefon Denizli'de bulunuyor. Biz zaten telefon bulunduktan sonra şey oluyoruz, haberdar oluyoruz.
Denizli'de telefonu nerede bulunuyor?
Telefonun bulunduğu yer şehir merkezi, bizim evimize de yakın.
Tanıdı.
Denizli'ye gelseydi eve uğrardı mutlaka. 2-3 gündür dışarıda bu adam, bir gelip duşa... Zaten babam çok titizdir. Paspal gezmez hayatta.
Yani babanızın bir cinayete kurban gittiğini düşünüyorsunuz.
Tabii ki düşünüyoruz.
Neden?
Çünkü babam zaten eski mahkum.
Hı hı.
Babam birçok dosyası, olayı var. Ve babam öfke kontrolü olmayan bir insan.
Peki cesedi niye sakladılar?
İşte orasını bilmiyorum artık. Yani bulunsun istemedi demek ki. Babam yok. Yıllardır konuşuluyor. Şurada görülmüş, burada duyulmuş, şey olmuş ve sürekli biz artık Didem Hanım sizin sayenizde bir aydınlansın en azından. Bir mezar olsun. Yaşasaydı zaten babam otomatik olarak halam ve babaannem rahmetli oldu ama kesinlikle arardı. Sürekli çok seviyorlardı birbirlerini.
Şimdi Aşkın Denizlili ve babasının artık o da bir mezar olmasını istiyor. Annesi İmran da bir mezar olmasını istiyor. Şimdi İmran Hanım'ı canlı yayında bir görelim mi? Bayram Bey'in eşini. Şimdi 13 yıldır ortalıklarda yok. Ama işte aile bir cinayete kurban gittiğini düşünüyor. Emniyet de böyle değerlendiriyor. İmran Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Siz diyorsunuz ki benim eşim 13 yıldır ortalıklarda yok ve size de gerçi çok iyi davranmıyormuş. Ortalıklarda yok, en azından bir mezarı olsun istiyoruz gibi bize beyanınız var. Sevgili İmran Hanım, sizin eşiniz Bayram Bey o gün evden çıkarken nasıldı? Yani ne kadar bir süre kendisinden, daha doğrusu evden çıktıktan sonra iletişim kurdu mu sizinle? En son iletişim ne zaman kesildi eşinizle? Bir anlatır mısınız lütfen?
Didem Hanım çalışan evden çıkıyordu.
Seste problem var arkadaşlar. Alalım lütfen. İmran Hanım sesi bir halletsin arkadaşlarım sonra. Ben gördüm az önce de, lütfen siz de fark eder misiniz arkadaşlar? Çok rica ediyorum. Seste problem var. Sen söyler misin aşkıncığım? Şimdi senin baban 31 Aralık 2009 yılında Denizli'deki evinden çıkıyor.
Evet.
Sonra işte bazı işte ceviz falan bir şeyler topluyor. Onları hem satmak için götürüyor hem de Muğla'daki arkadaşının yanında hem onları satıyor hem de oradaki arkadaşı da Veysel'di galiba.
Evet.
İnşaatta çalıştığı için gittiği zaman da ona yardım edip oradan da ekstradan para kazanıyormuş baban.
Bir dönem babam Veysel abiye yardım etti. Normal babam inşaatta falan çalışmaz. Ama bir dönem Veysel abinin işte bir inşaatına yardım ettiği bir yaz döneminde.
Hı hı.
Tabii o dönemde orada zeytin falan, zeytinyağı. Ya ben de artık ticaret yapacağım, zeytinyağı getireceğim. Buradan oraya ceviz, kuru fasulye götüreceğim diye şey yaptı.
Hı hı.
Dönem dönemde işte son zamanda kuru fasulyeyle şeyi götürdü.
Evet.
Oradan zeytinyağı da getirmişti daha önce.
Peki İmran Hanım, orada evden gittiğinde eşiniz, şimdi biraz onların ticaretini yapmak istemiş. Evden çıkarken sizinle, oğlunuzla ya da başkalarıyla bir tartışması oldu mu? Yoksa son dönemde aranız iyi miydi? Size de maalesef şiddet uyguluyormuş galiba. Nasıldı eşinizle aranız?
Didem Hanım karışmazdık yani. O gelir gider kafasına göre ama hesap sormazdık hiç.
Peki en son tartıştınız mı? 31 Aralık'ta evden çıkıyor. Öncesinde bir tartışmanız, bir probleminiz oldu mu? Acaba yani şunu anlamaya çalışıyorum. Bir yere gitti de, gerçi 13 yıl olmuş. Böyle çok eve gelmezmiş, evi çok umursamazmış ama 13 yılda çok fazla uzun zaman. En son bir tartışmanız oldu mu eşinizle, Bayram Bey'le bir iki gün önce, evden ayrılmadan önce?
Olmadı. Sadece yılbaşına yakın olduğu için hani alkol almamasını söylemiştik. Ne geldiyse başına alkolle geliyor. Yani yılbaşı günü alkol alıp da başına bir iş getirme demiştik. Hatta oğlum da söylemişti.
Şimdi 31 Aralık'ta gidiyor. İlginç, baban aşkın 31 Aralık'ta gidiyor. Şimdi yeni yıla girip sizle beraber yeni yıla girip arkasından gidebilirdi ama anladığım kadarıyla aile ilişkileriniz zayıf. Ya babayla zayıf daha doğrusu.
Babayla kardeşim öldükten sonra zayıf. Öncesi zayıf değil aslında. Kardeşim vefatından sonra zayıf.
Peki İmran Hanım, sizin eşiniz işte bir evladınız daha varmış maalesef. Bekir Bey, Bekir daha doğrusu 22 yaşında öldürülmüş. Bekir'in ölümünde eşinizin sizce yaptığı hatalar ona neden olmuş olabilir mi? Siz hep eşinizi suçladınız mı oğlunuzun ölümü nedeniyle?
Alkollü olduğu için onun yüzünden çıkmış oluyor yani olay.
O sırada sizin oğlunuz da eşinizin yanında, babasının yanında bir alkol alıyor, bir tartışma çıkıyor. O sırada da oğlunuz babasının yanında öldürülüyor, doğru mu?
Oğlum maç bakmak için, milli maç bakmak için kahveye gitmiş.
Hı.
Annelerde oluyordu o zaman milli maçlar.
Evet.
Şimdi alkol almış, orada birisine sataşmış. Yani rast geldiler diyelim.
Anladım. Siz bundan dolayı eşinize kızgın mıydınız, öfkeli miydiniz peki?
Kavgası yok, hayır, ben öfkeli falan değildim. Ona öfkelenemezdik biz zaten.
Öyle bir şansınız yoktu. O kadar eşiniz hep öfkeleniyordu anladığım kadarıyla. Öyle mi İmran Hanım?
Alkol aldı mı bize çok sarıyordu. Biz ona yoksa hesap sorma gibi bir lüksümüz yoktu.
Peki 31 Aralık'ta evden çıkıyor ya. Bir daha ya gittikten sonra sizi hiç aradı mı? İmran ben Muğla'ya geldim, Veysel'in yanındayım, burada kalacağım, inşaatta çalışacağım diye. Sizi aradı mı hiç?
O zamanlar benim zaten telefonum yoktu. Sadece ev telefonu vardı.
Hı hı.
Biz de yani ben en geç gelişim 11-12 mesaiden gelişim geç saatlerde olurdu. Hani aramış olsa evde kızım vardı, onu arardı. Sadece
Kimseye, Aşkın da gece çalışıyormuş.
evet.
Hiçbirinizin evden çıktıktan sonra Aşkın senin babanla bir iletişimin oldu mu? Yani şimdi gider ya adamcağız şey yapıyor yani Muğla'ya işte bir şeyler satmaya gidiyor.
Şeyde ya zaten normalde biz babamızı pek öyle gittiği zaman aramayız. Babam 2-3 günde gelir falan. Eğer o bizi ararsa konuşuruz. Ama babamı şöyle aradık. Mesela telefonuna halam ulaşamıyor.
Hı hı.
Halam beni arıyor ki baban arıyor mu? Baban telefonu cevap veriyor. Ondan sonra ben babamı uzun dönem aradım. Babamın telefonu hep kapalıydı. Daha sonra da zaten şey bulundu. Ama işte
Ne zaman aradığında babanın telefonu kapalıydı?
halam bana haber verdi. Babanı arıyorum arıyorum. Büyük ihtimal yılbaşından sonradır yani artık.
Hı. Hala ulaşamıyor böyle.
Halama, çünkü onlar her gün görüştüğü için abla kardeş, biz babamla her gün görüşmezdik. Evde görüşürdük tabii babam geldiğinde ama normalde telefonla işimiz olmadıktan sonra babamı aramazdık mesela.
Ya Aşkın sana da bu soruyu soracağım. Önce annene sorayım. İmran Hanım aslında böyle çok da size hayatı biraz da zindan eden, hayatı işte yani oğlunuzla bir tartışma sırasında onun yanında öldürülüyor. Çocuklarıyla arası iyi değil, özellikle diğer çocuğunuz öldüğünde, Bekir öldüğünde Allah rahmet eylesin. Yani çok da fazla aslında birkaç yıl çok umursamamışsınız. Ne oldu da şimdi bir mezar olsun diye bir isteğiniz, talebiniz var İmran Hanım?